Esra Erol'un avukatı Hülya Kuran programdan neden ayrılıyor? Esra Erol stüdyosunda yaprak dökümü yaşanıyor. Önce Caner Toygar bırakıp gitmişti Esra Erol'u. Şimdi ise avukat Hülya Kuran gidiyor. Hülya Kuran'ın ayrılık sebebi ise herkesi şok etti. Yıllardır Esra Erol'la aynı stüdyoyu paylaşan Hülya Hanım'ın ayrılık sebebi sevenleri de çok üzdü. Geçtiğimiz haftalarda günlerdir Esra Erol'un programına katılamayan Hülya Kuran hakkında birkaç dedikodu çıkmıştı. O zamanlar programdan ayrıldığı söylenen Hülya Hanım'ın aslında trafik kazası geçirdiği ortaya çıktı. Ufak olan o ayrılık şimdi ise peşinde büyük bir ayrılığa neden oldu. Daha geçtiğimiz gün Caner Toygar'ın Esra Erol ve Ali Özbir'den ayrıldığını sosyal medya hesabından paylaşması da büyük bir üzüntüye yol açmıştı. Caner Toygar son açıklamasında programa devam edeceğini açıkladı. Ama o haberden sonra Hülya Kuran'ın ayrılması ise herkesi çok şaşırttı. Bildiğiniz üzere şu günlerde Esra Erol, Müge Anlı ve Didem Arslan programları mercek altında tutulurken programların yayından kalkması gündeme geliyordu. Sunucuların canları çok sıkkındı. Türk toplumunun ahlak ve değerlerini bozduğu iddia edilen programların yayından kalkması bekleniyordu ve bu yüzden canları sıkkın olan Esra Erol ve Ali Özbir çifti artık çalışanlarına eskisi gibi davranmıyor muydu? Daha önceki gün Caner'in kalbi kırılmış programa veda etmişti. Çok geçmeden tekrar Caner'in kalbini kazanan Esra Erol çifti Caner'in geri dönmesini sağladı. Ama bu sefer Hülya Kuran Esra Erol programından ayrılacağını açıkladı. Gelen iddialara göre Hülya Hanım'ın artık kafasını dinlemek için köy ilçesine taşınacağı söyleniyor. Peki sizler Hülya Hanım'ın programdan ayrılmasını nasıl buldunuz? Sizce Hülya Kuran programdan ayrılırsa Esra Erol eskisi gibi izlenir mi? Yorum yapmayı lütfen unutmayın.